Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle artık sıkıcı videolardan uzaklaşıyorum arkadaşlar. Ve bundan sonra seri yapmaya da karar verdim. Artık Minecraft serisi olabilir veya başka bir oyun serileriyle beraber karşınızda olmaya karar verdim arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Tabii ki bu icatlar videomu tabii ki şey yapmayacağım. Kaldırmayacağım. Bir sürü, gördüğünüz gibi bir sürü icat var. Hepsini birer videoda göstermek istiyorum. Neyse arkadaşlar, muhabbeti çok uzatmadan bugün sizlerle ne yapsam tabii ki dediğim gibi sıkıcı şeylerden uzak duracağım. Normal bir adventure map, Minecraft adventure map klasiğidir. Gidersiniz gidersiniz yere düşersiniz arkadaşlar. Şöyle de gördüğünüz gibi. Ben şöyle uçayım, düşmeyeyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ben buraya da böyle bir silah falan koydum. Diamond falan koydum. Neyse arkadaşlar, böyle şeyleri çok zor diye kafanıza takmayın. Neden derseniz 1, 2, 3, 4, 5 tane devre kurdum. Bunların hiçbirine bakmadan aslında şu son iki tanesini video çekerken fail verdim, başarısız oldum. Veya şeyler ayarlayamadığım için kaldı. Neyse arkadaşlar, videoyu çok uzatmadan şöyle bir devrem yapıyorum. İlk olarak gerekli malzemelerimiz herhangi bir blok, kızıltaş, kızıltaş meşalesi, kızıltaş yenilecisi, yapışkan piston ve basınç plakası. İlk olarak arkadaşlar istediğiniz yöne doğru, şimdi ne tarafa açacaksa pistonları koyuyorsunuz. 2, 3, 4, 5, 6, 7 yapalım. Burada 7, ben 7'den şaşmıyorum. Bunun arkadaşlar önünü ve arkasını istediğiniz bir blok ile kapatıyorsunuz. Evet. Arada iki boşluk kalacak. Şöyle. Şöyle. Aynısı. Bunun aynısını karşıya da yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi devremiz tamamlandı. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, bunları da koyunca tam arada iki boşluk. Şimdi arkadaşlar geldik devremizin şeyine, içlerine, yani devrelerine. Basınç plakasını nereye yapacaksınız arkadaşlar? O yöne doğru şöyle bir tane kala şey çekiyoruz. Kızıltaş. Aynısını karşı içinde geçerli.
Bir dakika arkadaşlar, şöyle. Çok özür dileyerek. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Aynısını karşı için de geçerli. Şöyle yaptık. Şöyle bir şeklimiz oldu arkadaşlar. Evet. Sonra arkadaşlar bunları niye yaptık? Tabii ki kızıltaş torçlarımızı koymak için. Ve aynısını da karşı yapıyoruz. Açılıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu yolumuz böyle giderken hoppa açılacak, düşeceğiz. Şimdi arkadaşlar ben bunu yanmamasını istiyorum. Bunu da yanmamasını istiyorum. Ama bunu da yanmamasını istiyorum <laughs> arkadaşlar. Anam yanlış yere kırdık. Ne sorun değil. Aynen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aslında hiçbir şey değişmedi. Gene açık ama şurada bir ufak bir oynama yaptık. Oynama. Sonra arkadaşlar devremiz şu an yarısı neredeyse tamamlandı. Tek yapacağımız şey basınç plakasını koyacağımız alanı belirlemek. Şöyle yapalım. Aynen. Şimdi arkadaşlar şöyle kazıyoruz. Çünkü basınç plakasıyla bağlantıyı yapmak için. Şöyle herhangi bir yere kazıyorum ben. Şimdi basınç plakası nerede? Şurada. Şöyle hemen şöyle aynen. Şöyle hemen devremi kuruyorum arkadaşlar. İyice izlemenizi tavsiye ederim. Şurayı da arkadaşlar şöyle yapıyorum. Aynısı bunun için de geçerli. Aynen. Hemen bakıyoruz, çalışıyor arkadaşlar devremiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar devremiz çok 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 iyi çalışıyor. Çok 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 iyi bu arada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar <clears throat> çok ufak bir devre ile size bir tuzak yaptık. Tam giderken hoppa düşüyoruz. Neyse arkadaşlar 5 dakika olmuş. Acaba ne göstersem? Bir de dinamit fırlatıcısını göstereyim. Ve bu videomu burada bitirmek istiyorum. Burada da 3 tane örnek var. Hemen bir TNT ile örnekten gösteriyorum. Şöyle hemen. Bir tane bu. Allah, yanlış yaptık. Neyse arkadaşlar bırakın. Şunu da gösterelim. Şu an bir kasma yaşıyorum. Neden anlayamadım. Şöyle basıyoruz. Bunlar yanıyor. Onlar yanıyor. Şunlar. En son bu yanıyor. Bu bir patlıyor arkadaşlar. O gidiyor oradan. O patlıyor. Ama gerçekten bayağı ileri gitti bu sefer. Evet arkadaşlar, çalışma tekniğimiz bu kadar. Yani bu. Şunu isterseniz şunun yerine göstereyim.
Aynen, ben bunun yerine göstereyim bozmuşken. Anam. Hemen yanlardan da bakarak bir arkadaşlar bildiğiniz gibi bir su tam olarak 9 blok akabilir. Şöyle. İsterseniz hemen deneyelim. Ağzını açık bırakalım. Koyalım şöyle suyumuzu. Tam burada kaldı. Aynen. Sonra bir taş blok arkadaşlar. Taş basamak, çok özür dilerim. Taş basamağımızı alıyoruz ve şuradaki gibi koyuyoruz. Şu müziğin sesini biraz kısmak istiyorum. Benim sesim daha gür gelmesi için. Ve şöyle bir çıkıntı yapıyoruz. Düğmemizi buraya koyacağız. Şuradan da gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu düğmeden başlıyoruz. Yapıyoruz, yapıyoruz, yapıyoruz. Her tarafı baş anam. Şöyle kızıltaş. Şurada 3 blok kalacak. Şöyle 3 blok. Buradan geliyoruz. Buradan aşağı, buradan, buradan, buradan. Aynen arkadaşlar, devremiz böyle. Daha yenileyicileri devreye sokmadık. Yenileyicileri. Sonra arkadaşlar şuradan da gördüğünüz gibi şurada bir tane var. Sonra şurada bir tane var. Şurada bir tane, şurada bir tane, şurada bir tane, şurada bir tane. Tabii ki bunlar sonuna kadar açık. Şu an sanki yenileyicileri ters koydum gibi. Hemen bakıyorum devremin çalışmadığına. Düğme. Devremiz çok güzel çalışıyor her zamanki gibi. Şu an bir denemesini yapıp 8 dakika çok güzel. 9 dakikada bitiririz. 10 dakikada. Şimdi bir fail vermeyelim de. Oo, ama gerçekten çok gitti bu sefer. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar diyorum ve diğer videoma görüşmek üzere.